Herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda American Truck Simulator'a arabaların geleceği duyurulmuştu. Ve American Truck Simulator tarafı için yapılan bu duyurunun ardından Euro Truck Simulator 2 için de otobüslerin geleceği açıklanmıştı. İşte gündem iki oyun içinde bu kadar hareketliyken SCS Software tarafından bugün itibariyle American Truck Simulator için gelecek olan arabalarla alakalı yeni bir duyuru yapıldı arkadaşlar. Ve bu duyuruyla beraber SCS Software American Truck Simulator için Ford ile birlikte bir anlaşmaya vardığını duyurdu. Yapılan bu anlaşmaya göre American Truck Simulator'a gelecek olan arabalar içerisinde yayınlayacakları bir Ford araba paketi olacağını söylediler. Hatta bununla alakalı şu anda da görmüş olacağınız üzere Steam üzerinden bir mağaza sayfası oluşturuldu ve gelecek olan araçlarla alakalı ilk görseller bizlerle paylaşılmış oldu. Şu an itibariyle bu Ford araba paketinin American Truck Simulator'a ne zaman geleceği hakkında herhangi bir bilgi vermemişler. Ancak yayınlanan görsellere bakacak olursak bu paketin çok yakın bir zaman içerisinde bizlerle olacağını tahmin etmek çok da zor değil arkadaşlar. Çünkü sizlerin de göreceği üzere ilgili görseller oyun içerisinden alınmış ve oyun içerisinden alındığına göre artık bu projede ciddi bir aşama kat etmişler. SCS Software'ın American Truck Simulator için Ford ile yapmış olduğu bu anlaşma bence Euro Truck Simulator 2'yi de ilgilendiriyor. Çünkü bildiğiniz gibi uzun bir süredir Euro Truck Simulator 2'ye Ford F-Max'in gelmesini bekliyoruz. İşte bana soracak olursanız American Truck Simulator için yapılmış olan bu anlaşma sonucunda geleceğe yönelik Ford F-Max'in de ilk adımları atılmış oldu. Tabi şu anda konuştuğumuz şeyler sadece birer varsayım. Ancak Ford F-Max ile alakalı bir kapı açılacaksa o kapı bence sonunda açıldı. Dolayısıyla bu anlaşmada beni bu açıdan gerçekten heyecanlandırdı. Öte yandan American Truck Simulator için SCS Software'ın yayınlayacağı bu Ford araba paketini detaylı bir şekilde incelememiz gerekirse burada söylenilenlere göre ikonik 1967 Mustang, 2023 F-150 ve aynı zamanda modern 2023 Bronco ve yine efsanevi araçlardan biri olan 1998-2012 Ford Crown Victoria'nın bu paket ile birlikte American Truck Simulator'a geleceği resmi bir ağızdan açıklanmış oldu. Tabii bu paketin Steam üzerinden ne kadar bir fiyat ile karşımıza çıkacağı şu an itibariyle bilinmiyor. Çünkü ne American Truck Simulator için ne de Euro Truck Simulator 2 için daha öncesinde böyle bir şeyin eşi benzeri olmadı. Bu yüzden bu konuyla alakalı sunacakları fiyatlandırma da bu konuyla alakalı gerçekten merak duymamızı sağlıyor. Aynı şekilde bildiğiniz gibi Euro Truck Simulator 2 için yayınlanacak olan otobüs paketi de parayla satılacak. Yani bir ek paket olarak gelecek. O yüzden orada da nasıl bir fiyatlandırma yapılacağını bilmiyoruz. Şu an itibariyle bildiğimiz tek bir şey var. O da American Truck Simulator'a Ford araba paketinin gelecek olduğu. İlerleyen günler bize neyi gösterir hep birlikte görmüş olacağız. Lütfen sizler de SCS Software'ın Ford ile birlikte yapmış olduğu bu anlaşmayı videomun yorumlarında değerlendirin. Video içerisinde de söylemiş olduğum gibi bence bu Ford F-Max için kapıları açacaktır. Ancak şu an itibariyle olan biten bir şey yok tabii ki. Gelecekte ne olur ne biter hep birlikte görmüş olacağız. Ancak bugünlük benden bu kadar olsun. Lütfen bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı unutmayın. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube katıl üyelerime de tekrardan teşekkür etmek isterim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.